Karması olan insan bence çocuk yapmamalı. Neden? Çünkü dedesi bir bok yemiş, bilmem nere çocuğunun işte torununun bir tarafı şişmiş falan gibi bir mevzu var. En çok sorulan soru. Yani Nur bana bunu sordu. Dedi ki o zaman neden aktarılıyor? Yani o da bir biricik bilinç. Sonuçta neden şimdi biz dedemiz bir yerde bir hayvan öldürdü, bir insan katletti, bilmem kime tecavüz etti diye biz kalkıp işte ne bileyim bunu yaşıyoruz. Yaşatmasaymış çocuk yaptığı için çocuğuna karma aktarılıyor. Yani büyük ihtimalle benim zannımca tamamen spekülatiftir. Bakın ben topu kendimden atayım da. <coughs> Benim zannımca yani kişi çocuk yapmamalı. Kendi bu hayatta ya görecek ya da after enkarnasyonunda görecek. Bir dahaki hayatında görecek. Bir dahaki hayatında. Atıyorum sen birinin mesela hayatına zarar verdin. Bir dahaki hayatında psikolojisi bozuk bir insan olarak doğ. Neden senin torunun öyle doğuyor? Torunun niye şizofreni oluyor? Çünkü neden? Tanrı nezdinde veyahut kolektif düzlemde ya da evrensel sistemde ya da nasıl desem kanun sisteminde, evrensel kanun sistemi diyelim. Hadi buna. Yani birçok ismi var bunun. O kişi, karmayı, günahı işleyen kişi bunun karşılığını torununun kanser oluşunu deneyimleyerek görmek zorunda. Öyle elinde viski bardağıyla ben bilmem kimin işte kızını aldattım, şuna canına kastettim, şuna bilmem ne yaptım deyip değil. Kendi çocuğundan çıkacak o. Ama kendi çocuğu da biricik bir bilinç. Yani onun da bir mikrokozmosu var. O da biricik bir bilinç. Düşünsene zavallısın. Durup dururken sakat doğuyorsun. Sakat doğuyorsun. İsyan etmez misin? Edersin. Neden? Çünkü deden, anneannen bir bok yemiş. Yemiş yani. Çok enteresan. Yemiş. Bir bok yemiş. O zaman çocuk yapmasın. Ben bir karması olan insan çocuk yapmasın. Yani aktarmasın o karmayı. Bu hayatta affedersin seve seve canı çıka çıka bunu ödesin. Ödesin bunu. Hapse girsin, bilmem ne olsun, işkence görsün belki. Hayat tarafından, kader tarafından. Ancak o şekilde akıllanır. Sonra çocuk yapsın. Ya da mesela atıyorum tamamen hayvan karması var. Hatta şöyle düşündüğümüz zaman hepimiz işte birinci kuşak, ikinci kuşak, en azından hadi birinci kuşağınız temiz diyelim, ikinci kuşak, üçüncü kuşak, İlla ki beşinci, altıncı kuşak preenkarnasyonunuza ya da şeye gittiğinizde, atalarınıza gittiğinizde mutlaka biri birinin ağzına etmiştir. Biri birinin hakkını, kul hakkını yemiştir. Yani karmasız ki Anadolu coğrafyasında zaten herkes herkesin hakkını yemiştir. Anlatabildim mi? O yüzden sen bu hayatta ne yapacaksın? Hayvana iyi davranacaksın. İnsana iyi davranacaksın. Başına kötülük bile gelse tamam dedemden çıkması gerekiyor, benden çıkıyor. Yani çok üst bilinç olman lazım ya.